Düşmeyin yalnız bak.
Yok. Ben diyordum ki keşke Muzaffer Bey'in videosundan görsem burayı.
Oo, iyi gördünüz.
<laughs> Ama <laughs> ay.
Ya dünya küçük ya.
Ne?
Dünya küçük. Kimin nasıl karşılaşacağımız belli olmuyor.
Ama hiç olmazsa
Evet.
Kibele diye adını verdiğim bir çağlayan vardı. Şimdi bakarız olmazsa. Evet. Kibele yerinde duruyor mu? Yol çalışmaları falan yapılmıştı. Birkaç senedir gelmedim. Oraya geçmedim. Bakalım şimdi bakıyoruz. Arkadaşlarımla oraya doğru gidiyoruz. Artık Kibele bile Kocadere gibi akıyor. Buradan tatlı tatlı süzülen bir su olurdu. Tabii o zaman çağlayanın rengi, görünüşü de daha hoş oluyor az aktığı zaman. Ama bugün inanılmaz bir su var. İnanılmaz bir yer. Buradan ayrılmak istemedik. O kadar güzel bir yer ki. Belki de göreceğimiz en güzel şelale bu bence. Fotoğraflık, görüntülük en güzel şelale. Burada traverten benzeri oluşumlar var. Kireç, kireçli su, kalsiyumlu büyük ihtimal. Bakın burada travertenler vardı. Toprak ve kayayla dolmuş.